Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Uluslararası Adalet Divanı'nda konuşan Filistinli Bakan Maliki, Gazze'deki soykırım 10 yıllardır süren cezasızlığın sonucu. İsrail'in cezasızlığına son vermek hukuki zorunluluktur, ifadelerini kullandı. Filistinlilerin Birleşmiş Milletler tarafından vaat edilen haklardan mahrum bırakıldığını söyleyen Maliki, Birleşmiş Milletler Antlaşması'nda tüm halkların kendi kaderlerini tayin etme hakkını güvence altına almış ve dünyayı sömürgecilik ve ırkçılıktan kurtarma sözü vermiştir. Ancak Filistinliler 10 yıllardır bu haktan mahrum bırakılmaktadır, şeklinde konuştu. Maliki, duruşmanın başında yaptığı konuşmasında, İsrail'in Gazze'deki saldırıları nedeniyle bölgedeki insani krize işaret ederek, Gazze'de yarısı çocuk 2,3 milyon Filistinli kuşatılmış ve bombalanmış, öldürülmüş, sakat, aç bırakılmış ve yerinden edilmişken karşınızda duruyorum, ifadesini kullandı. Doğu Kudüs dahil Batı Şeria'da yaşayan 3,5 milyondan fazla Filistinlinin, topraklarının sömürgeleştirilmesine ve bunu mümkün kılan ırkçı şiddete maruz kaldığına dikkati çeken Maliki, Filistin'de, hayatınızın tamamını mülteci olarak geçirebilir, onurunuzdan ve yaşamınızdan mahrum bırakılabilirsiniz, dedi. İsrail geçmişte bu tür görüşleri görmezden gelmiş olsa da, Gazze sağlık yetkililerine göre, 7 Ekim'den bu yana yaklaşık 29 bin Filistinlinin ölümüne yol açan Gazze'de devam eden savaş üzerindeki siyasi baskıyı artırabilir. Jerusalem Post gazetesi duruşmalara katılması planlanan ülkeler arasında İsrail'in en güçlü destekçisi, Amerika Birleşik Devletleri, Çin, Rusya ve Mısır'ın yer aldığını duyurdu. Öte yandan Uluslararası Adalet Divanı önünde Filistin bayraklarıyla gösteri düzenlendi.